Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli izleyiciler, Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Bizleri Ramazan-ı Şerif'e eriştiren, Ramazan-ı Şerif'te kendisine kulluk etme şerefine nail kılan Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Rabbimiz bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşturdu. Ramazan-ı Şerif boyunca kendisine kulluk etme bahtiyarlığına erdirdi. Ne kadar şükretsek azdır. İnşallah ümidimiz odur ki Ramazan-ı Şerif'in sonunda günahlarımızdan arınmış, Rabbimizin rahmetine nail olmuş, mağfiretine kavuşmuş ve cehennem azabından azad olmuş bir şekilde bayram etmeye hazırlanmış bulunmaktayız. Sevgili Peygamberimiz bizlere Ramazan-ı Şerif'in sonunda gelen, yani mücadeleli bir dönemin sonunda gelen bir zafer bayramını hediye etmiştir. Bu Ramazan bayramıdır. Zafer bayramı diyoruz çünkü nefsimize karşı kazandığımız bir zafer söz konusudur. Şeytana karşı kazandığımız bir zafer söz konusudur ve bu gerçekten kutlamaya layık bir bayram havasına, bu gerçekten kutlanmaya layık bir bayramdır. Peygamber Efendimizin Medine'sinden bizlere ulaşan bir raihada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadiste şöyle buyruluyor. Aslında hadisi rivayet eden Enes bin Malik şöyle diyor.
Kadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el Medinete ve lehum yevmani yel'abune fihima. Fekal ma hâzâni el yevmân? Kalu kunna nel'abu fihima fil cahiliyye. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innallâhe kad ubeddilekum bihima hayran minhuma yevmel edha ve yevmel fitr. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Medine'ye geldikten sonra insanların eğlendikleri, oynadıkları, sevindikleri iki gün olduğunu görür. Ve onlara şöyle der: bu günler nedir? İnsanlar da şöyle derler: biz bugünlerde cahiliye döneminde eğlenirdik, oyunlar oynardık. Yani İslam gelmezden önceki cahiliye, karanlık dönemde biz bugünlerde oynar, eğlenirdik. Peygamber Efendimiz onlara cevaben şöyle diyor: Allah size bu iki bayrama karşılık daha hayırlı ikisini verdi. Ramazan ve Kurban bayramlarını sizlere hediye olarak verdi. Evet, Ramazan ve Kurban bayramları Müslümanların bayramlarıdır. Daha önce işte farklı inançlardan, farklı kültürlerden gelen bayramları varmış Arapların. Peygamber Efendimiz Allah'ın emriyle o zamanki Arap toplumuna ve Müslümanlara Ramazan ve Kurban bayramlarını hediye etmiştir. Ve o günden bugüne bin dört yüz küsür yıldan beri bizler elhamdülillah Ramazan ve Kurban bayramlarını kutlamaktayız. Ramazan bayramı Ramazan-ı Şerif'le ilgili bir bayramdır. Ramazan'ın sonunda gelir ve Ramazan'da Allah'a itaat edenler, oruç tutan, zekat veren, fitresini veren, teravih namazını kılan, iftar eden, sahur yapan müminlerin hakkıdır. Bunları yapanlar Ramazan bayramını hakkıyla kutlarlar. Kutlamayı hak ederler. Ha diğer Müslümanlar, oruç tutmayanlar, zekat vermeyenler, işte ibadetini yapmayanlar kutlayamazlar mı? Elbette ki onlar da kutlasınlar. Bu Allah Teala'nın herkese bir, her Müslümana bir lütfudur. Ama Allah'ın emirlerine uyarak Ramazan-ı Şerif'i idrak edenler Ramazan bayramını büyük bir sevinçle kutlarlar. Onun kıymetini bilirler. Zafer sevincidir bu. Onun için hamd ediyoruz Rabbimize ki bizleri böyle güzel bir bayrama ulaştırdı. Sevgili Peygamber Efendimiz'e salatu selam ediyoruz ki bizlere böyle güzel bir bayramı hediye etti. Yarın bayram. Erken kalkıp güzel elbiselerimizi giyip tertemiz bir şekilde Rabbimizin evlerinden birine, Beytullah'ın şubelerinden bir şubeye, bir camiye gidip Rabbimizin huzuruna çıkarak dualarımızı yapacağız, namazlarımızı kılacağız. Ondan sonra da o güzellikleri yaşamış olduğumuz, hissetmiş olduğumuz o güzellikleri paylaşmak üzere öncelikle ailemiz, sonra da yakınlarımız, dostlarımız, komşularımız, sevdiklerimizle bayramlaşarak inşallah paylaşacağız. Rabbim bizlere bu dünyada bayram ettiğimiz gibi cennette de müminlerle birlikte, Peygamber Efendimizle birlikte bayram etmeyi nasip eylesin. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Rabbim bizlere daha nice Ramazan-ı Şeriflere kavuşmayı ve daha nice nice bayramları sağlık ve afiyet içerisinde idrak etmeyi, kutlamayı nasip eylesin.